Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz üzere benim hileli indirme uygulamam vardı ve sizlere nasıl indirdiğini ve nereden indirildiğini göstermek için uygulamayı sildim. Play Store'dan ilk olarak kesinlikle yüklenmiyor. Buraya giriyorsunuz ve en son olarak buraya Happymod birleşik yazıyorsunuz. Ve size burada şeyler çıkıyor. İkinciye tıklayacaksınız. İndir. Ve dosya üstte direkt indirilmeye zaten başlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Happymod APK iniyor, indi. Şöyle Happymod üstüne tıklıyorsunuz. Beklerseniz tabi direkt sizi direkt yüklemeye alır. Ama biz böyle hemen yükledik. Gördüğünüz gibi Happymod buradan direkt de yükleniyor. Burada bir de arkadaşlar bunu Play Store'dan da indirebilirsiniz bunu. Şuradan Play Happymod. Burada size bir sürü Happymod çıkarır. Ama arkadaşlar bunlardan birini yüklerseniz arkadaşlar siz ona hesap vermek istiyor. Hesap vermeniz karşılığında size uygulamayı açar. Happymod Google'dan indirilince hiç hesap falan istemiyor. %100 çalışmana izin ver diyorsunuz. Modlarını bul, kullanıcılar tarafından yüklendi ve bizi direkt buradan şey atıyor. Mesela neyi izleyelim? Yükleyelim hileli. Mesela bu uygulama sayesinde Minecraft'ı indirebilirsiniz. Minecraft. Buradan Minecraft çıkar. Kilitli mod menü. Karakterler ölmeyecek, saldırı gücü yüksek ve tüm cilt. Böyle şeyler veriyor. Abi bunu Minecraft'ı siz Android Oyun Kulüp'ten de indirebilirsiniz. Google'dan. Sonra ikinci uygulamamıza geçelim. Minecraft P Ustası. Bunu Play Store'dan da indirdiğimiz oyundan da uygulamadan da indirebilirsiniz. Play Store'dan tercih ediyorum ben. Tercih edin. Ama siz nereden indireceksiniz onu da bilemem. Buraya bir dakika, ne oluyor?
Minecraft mod ve Blockmaster for Minecraft P. Ve bu size direkt onu yükleyecektir. Karakter de indirebilirsiniz buradan. Onu da göstereceğim şimdi birazdan. Yüklensin arkadaşlar, ben geliyorum ki hemen yükleniyordu sahi. Yüklendi gördüğünüz gibi şu anda. Tarayacaktır telefonum bunu. Taramayı da geçelim ama taramayı da bence bekleyelim. Minecraft P ustası yüklendi. Bakalım güvenli mi değil mi? Güvenli çıkacaktır. Çünkü ben bunu daha önce yükledim ve güvenli çıktı. <sighs> Burada doğum ayınızı işaretliyorsunuz. Ben 2012'de doğdum. Mart ve ayın ikisinde. Tamam. Ve sizi direkt açıyordur. Ve buradan karakter indirebilirsiniz. Canavar, kız, erkek, karakter, kahramanlar, oyunlar. Karakterde mesela değişik şeyler var. Buradan da yapı indirebilirsiniz arkadaşlar. Ve böylelikle iki uygulamanız da size olacaktır. Bu uygulamaların kurulumu bu videoda görmüş olduğunuz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Denememi istediğiniz oyunlar varsa bana denettirebilirsiniz. Kanalıma abone olun, videoyu beğenin. Sizleri seviyorum. Bay bay.